Lübnan'daki katliamına ilişkin İsrail'in dün akşam saatlerinde başkent Beyrut'un merkezi bir noktası olan Mar Elias Caddesi'ndeki saldırılara ilişkin tüm detayları TRT Haber muhabiri Tayfur Kara aktaracak şimdi.
İsrail Lübnan genelini kana bulamaya ve hiçbir sivil hassasiyeti gözetmemeye de devam ediyor. Bizler de işte dün akşam saatlerinde gerçekleştirilen Mar Elias saldırısının bulunduğu o noktadayız. Öncelikle aslında etrafı daha net gösterebilmek adına kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Bulunduğumuz yerin ne derece merkezi bir lokasyon olduğunu, ne kadar işlek bir caddenin bu noktada gerçekleştiğini, saldırının ne kadar büyük bir sivil katliamına yol açtığını aslında görüntüleyebilmek adına oldukça ne yazık ki acı bir görüntüyle karşı karşıyayız. Burada hayat saldırıya rağmen devam ediyor çünkü burası aslında Lübnan merkezinin, Lübnan başkenti Beyrut'un kalbi olarak tanımlanan noktalar arasında yer alıyor. Kameraman arkadaşımdan rica ediyorum, biraz o bölgeye doğru yakınlaşmak istiyoruz. Burası İşte bulunduğumuz bu nokta Mar Elias Caddesi. Burası çok sayıda alışveriş merkezinin, iş yerinin, dükkanının bulunduğu bir nokta. Hemen karşıdan karşıya dahi geçmekte güçlük çekiyoruz. Trafik halen akıyor. Çünkü burası dediğimiz gibi Beyrut'un kalbi. Beyrut'ta aslında Beyrut denince akla gelen duraklar, Şüheda Meydanı mesela buraya 2 kilometre mesafede. Ve İsrail bu noktayı hiçbir uyarıda bulunmadan, hiçbir tahliye tehdidinde bulunmadan hedefine aldı. Burada bir elektronik mağazası çok ciddi hasar görmüş durumda ve bu noktada 4 kişi hayatını kaybetti. 22 kişi ise yaralandı. Lübnan Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklama bu şekilde. Biraz daha şöyle yakınlaşmak istiyoruz aslında. Görüntüleyebiliyor şu an kameraman arkadaşım Sinan Kement. Her zaman da aslında çalışmak bu kadar kolay olmuyor bölgede. Çünkü elbette insanların acısı da oldukça büyük. O anları görüntülemekte bizler de bazen izin konusunda zorluk yaşayabiliyoruz. Dükkanın geldiği o hali görebiliyorsunuz. Oldukça güdümlü bir füzeyle doğrudan buranın hedef alındığı zaten apaçık ortada. Çünkü bu işletme doğrudan hedef alınmış, bu işletmede bulunanlar doğrudan hedef alınmış ama etrafındaki siviller hiçbir şekilde İsrail'i durdurmaya yetmemiş. Onların hayatını kaybetmesi, yaralanması ihtimali hiçbir şekilde İsrail'i durdurmaya yetmemiş. Hala dumanlar yükseliyor. Hatta öyle ki burada dün akşam saatlerinde çok büyük de bir yangın çıktı. Bütün binayı ve bölgeyi de tehdit etti. Fakat gece saatlerinde başlayan yağmurla beraber, müdahaleyle beraber yangının söndürülebildiğini biliyoruz. Bölge tam anlamıyla aslında dün akşam saatlerinde ne yazık ki çok acı tablolara, ne yazık ki merkez rolünü üstlenmiş durumdaydı. Elbette biraz daha şöyle dışarıya doğru açılarak etrafında ne kadar kalabalık bir Olduğunu, bu bölgenin aslında ne kadar işlek bir cadde olduğunu anlatabilmek adına biraz daha devam etmek istiyorum. Burası dün akşam saatlerinde de böyleydi. Oldukça kalabalık bir durak burası. İnsanlar alışveriş yapmak için veya evlerine gitmek için bu noktayı kullanıyorlardı ama yapılan saldırıyla beraber ne yazık ki burada 4 kişi hayatını kaybetti. 22 kişi ise yaralandı. Hemen yine ardına doğru geldiğimizde ise orada hasar gören o araçları görüyorsunuz. Kullanılamaz hale gelmiş, tam bir savaş alanına dönüşmüş burası ve masum sivillerin de bulunduğu bir nokta burası. Dükkanları görüyorsunuz, arabaları görüyorsunuz. Tamamı kullanılamaz halde. Şu anda burası elbette Lübnan askeri tarafından bir olay yeri bandıyla kapatılmış. İçeriye giriş çıkışlara izin verilmiyor ama hasar çok büyük. Hasar oldukça büyük ve 8 Ekim 2023'ten bu yana kadar İsrail'in gerçekleştirdiği sivil hassasiyeti gözetmeksizin düzenlediği saldırılarda 3500'ün üzerinde insan hayatını kaybetti. Lübnan Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada ve 14.800'ün üzerinde insanın ise yaralandığını biliyoruz. Ne yazık ki bu bölgede işte Mar Elias Caddesi Lübnan'ın aslında en işlek caddelerinden birisiydi burası. Hem iş merkezleri hem iş yerleri hem de çok sayıda apartman daire bulunuyor burada. Çok sayıda insan bölgede ikamet ediyor ve hala yaşamaya da devam etmek zorundalar. Çünkü gidebilecekleri, sığınabilecekleri veya bu bölgeden uzaklaşabilecekleri başka bir noktada zaten bulunmuyor. Burası Lübnan'da Beyrut'a, başkent Beyrut şehir merkezine yalnızca 2 kilometre mesafede oldukça merkezi bir duraktı ve İsrail dün iki saldırı gerçekleştirdi. Birisi Ras El Neba bölgesine, birisi ise dün akşam saatlerinde buraya yönelikti. Hiçbir sivil hassasiyeti olmadan İsrail katliamlarına Lübnan genelinde devam ediyor diyelim ve sözü bu noktadan yeniden sizlere bırakalım.